Tercih Rehberi programından yeniden herkese merhaba. Milyonlarca öğrenci ilgilendiren Yükseköğretim Kurumları sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından tercih kılavuzları da yayınlandı. Öğrenciler hedeflerini şimdi daha da netleştirmek üzereler. Listeler oluşturuluyor, üniversiteler araştırılıyor. Biz de programımızda çok merak edilen konu başlıklarını ele alıyoruz değerli konuklarımızla birlikte. Şu an canlı yayın konuğumuz Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Mehmet Kul bizimle. Merak ettiğiniz soruları bize iletebilirsiniz. Tercih Rehberi başlıyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Siz de çok yoğun günlerden geçiyorsunuz tabii ki. Gündemimiz şu an eğitim, üniversiteler, tercihler, size de çok sorular geliyordur.
Evet.
E, bu süreci nasıl geçiriyorsunuz?
Doğru.
Bir de öğrencilerimize kısaca sizi akta tanıtmak istiyoruz. Kendinizden de kısaca bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Lisans eğitimi orada tamamladım. Mezuniyet sonrasında Türk Standart, Türk Standartları Enstitüsü'nde çalıştım bir süre. Ankara'da, daha sonra da Bursa Bölge Müdürlüğü'nde çalıştım. Bu arada yüksek lisansa başlamıştım. Uzaktan pek yüksek lisans olmuyordu. Bu nedenle tekrar Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde araştırma görevliliğine devam edecek şekilde yüksek lisans doktorama devam ettim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüksek lisansımı tamamladım. iki bin üç yılında da doktora eğitimi yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonra Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nde çalıştım. Uzunca bir süre orada çalıştım. iki bin on dokuz yılının başı diyebileceğimiz bir süreç içerisinde de Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni kurmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kurucu rektör olarak görevlendirildik. O tarihten bu tarafa Sivas ve Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni kuruluş çalışmalarını yürütmekteyiz.
Evet, kurucu rektör olarak zor bir görevi devralmışsınız aslında.
Evet.
Merak ediyoruz bu süreçte kuruluşundan bu yana e, üniversiteniz hangi noktaya geldi? E, bunu merak ediyoruz. Bir de tabii ki yeni nesil devlet üniversitesi olarak geçiyor üniversiteniz. Bu kavramın da anlamını biraz izleyicilerimize aktaralım.
Tabii e, eğitim aslında, daha doğrusu yüksek öğretim, e, yeni nesil devlet üniversiteleri tanımı şu şekilde yapılabiliyor. Yani dördüncü nesil, hatta beşinci nesil üniversiteler şu anda tartışma aşamasında. Bu sıfırıncı nesilden başlayarak günümüze kadar geldi. Dördüncü nesil, yeni nesil devlet üniversitelerinde temel misyon aslında akademik bilginin ticarileşmesini sağlayan üniversite yapılardır. Biz de göreve geldiğimiz günden itibaren bunun üzerine yoğun çalışmalar gerçekleştirdik. Yani akademik bilginin ticari hayata dönüşmesi, ekonomiye katkı sağlayacak şekilde akademik bilginin aktarılması temel misyonlarımızdan birisidir.
Aynı zamanda tabii yeni eğitim modellerinin oluşturulması, lisansta ve lisans üstünde yeni eğitim modelleriyle e, yüksek öğretimin devam etmesi gerekiyor. Yeni nesil devlet üniversitelerinde çok şükür bunları da gerçekleştirdik. Her iki anlamda da, yani ticarileşme anlamında olsun, yeni eğitim modelleri, yeni eğitim e, işbirlikleri kapsamında çalışmalarımız epeyce bir aşamaya geldi. Bundan sonra da devam edecektir bu şekilde.
Evet, şimdi kuruluşunuzu konuşurken şuna değinelim istiyorum. Ee, üniversiteniz doktora ve yüksek lisans düzeyinde başladı eğitime ve bu anlamda e, ülkemizde aslında tek, değil mi?
Evet.
E, biraz bize bunu e, ve sebeplerini anlatır mısınız?
Evet. Şimdi e, biraz önce bahsettiğim gibi Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi iki bin on dokuz yılında herhangi bir üniversiteden bölünmeden tamamen sıfırdan diyebileceğimiz bir yapıyla kurulumu başladı. Yani temiz bir sayfayla başladık. Bu kapsamda da e, nasıl bir üniversitenin şekillenmesi gerekiyor, bu amaç için neler yapılması gerekiyor, bununla alakalı bir çalışma gerçekleştirdik. E, farklı olarak, diğer üniversitelerden farklı olarak bir misyon görev, misyon yüklenmemiz gerektiğine karar verdik. E, bu nedenle de e, özellikle savunma sanayini seçtik. Savunma sanayinde ihtisaslaşmak, onlarla birlikte bir üniversite kurabilmek için üst düzey yöneticilerle toplantılar gerçekleştirdik ve bu şekilde yeni bir üniversitenin ülkemizde özellikle savunma sanayine hizmet verecek şekilde kurulması çalışmaları başlatıldı. Ee, pardon, ee, sorunuzu bir daha tekrar eder misiniz? En son sorunuzu.
Tabii ki yüksek lisans ve doktora seviyesinde başlamış demiştik, evet.
Heh, pardon, pardon kaçırdım onu. Yüksek lisans doktora seviyesinde başlattık. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Yeni kurulduğumuz için üniversitenin lisans altyapısı hazır değildi. Şu anda hazır. Bir de bahsettiğimiz savunma şirketleriyle ortak projeler, ortak çalışmalar yürütebilmek için lisans eğitim şarttı. Yani sizin söylediğinizi anlayabilecek, bir projeye katkı koyabilecek, laboratuvarlarda çalışabilecek ve bu savunma şirketlerindeki personellerle, araştırmacılarla ortak çalışmalar yürütebilecek bir altyapıya sahip olması lazım. Bu kapsamda YÖK'e biz savunma teknolojileri yüksek lisans ve doktora programı için başvurumuzu gerçekleştirdik. Ve ilk defa evet lisans eğitimine başlanmadan yüksek lisans doktora programı üniversite olarak, enstitü değil de üniversite olarak Sivas ve Bilim Teknoloji Üniversitesi'nde gerçekleştirilmiş oldu.
Evet, şimdi savunma teknolojilerini siz söylediniz. Bir de araştırmalarımızda tarım bilimlerine de yönelik bölümler olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu iki alanda e, branşlaşmak istemenizin özel bir sebebi var mıdır?
Doğru.
Özellikle neden bu alanlar seçildi?
Gelecekte iki savaştan bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi su savaşları, bir diğeri gıda savaşları. Dolayısıyla bir toplumun bu savaşlardan uzak kalması olası değil. Ülke olarak da olası değil. Gıda savaşlarında da güçlü bir tarımsal Ar-Ge yapınızın veya teknolojinin olması gerekiyor. Çünkü nüfusumuz artıyor, dünya nüfusu artıyor. Kaynaklar sınırlı, mevcut kaynakları çoğaltma şansınız yok. Tarım arazilerimiz belirli. Bunlardan daha yüksek verimle, daha nitelikli ürünlerin elde edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu alanda bilimsel Ar-Ge projelerinin çalışılması gerekiyor. Bu alanda da nitelikli insan kaynağının yetiştirilmesi gerekiyor. Sebeplerden birisi tarımsal anlamda uzmanlaşmaya çalışmamızın sebebi bu diyebiliriz.
Bu alanda ihtisaslaşacağınızı söyleyebiliriz öyleyse, değil mi?
Bu alanda yoğun çalışıyoruz.
Evet.
Ama bir diğer taraftan da günümüzde şu anda mevcut işte Ukrayna-Rusya savaşından haberdarız. Uzun zamandır devam ediyor bu. Savunma sanayiniz bu gösteriyor ki, yani bu savaş gösteriyor ki savunma sanayiniz güçlüyse kolay kolay sizle kimse savaşamıyor. Aslında savunma sanayinizin güçlü olması savaşmak için değil de barış için de şart. Yani sizin dış tehditlerden korunabilmenizin temel unsurlarından birisi savunma sanayinizin güçlü olması.
Güçlü stratejik malzemelere sahip olmak değil mi?
Güçlü mühimmatlarınız olması lazım. Savunma sanayinizin yeni teknoloji e, savaş platformlarını ortaya çıkarması lazım. Savunmanız için yeni teknolojilerin geliştirilmesi lazım. Mutlaka bunların yapılması lazım. Eğer savunma sanayimiz güçlü olursa biz ülke olarak barış içinde daha iyi yaşayabiliriz. Savaşmak için değil. Aynı zamanda kendimizi korumak için, dış tehditlerden korumak için de savunma sanayinde güçlü olması mutlaka gerekiyor. Tabii e, geçmişe baktığımızda tarihte şöyle de bir gerçeklik var. En büyük buluşlar, teknolojik gelişmeler savaş esnasında olmuş.
İhtiyaçtan doğuyor.
İhtiyaçtan dolayı. Ha bunlar, bu teknolojiler ama daha sonra e, savaş sanayi için geliştirilse de sivil sektöre aktarılmış. Yani aslında birçok sivil sektörde kullandığımız yüksek teknoloji sistemin, cihazın temelleri bir şekilde savunma sanayine de dayanıyor.
O zaman geleceğin meslekleri arasında savunma teknolojileriyle ilgili olan bölümleri de söyleyebilir miyiz? Buradan öğrencilerimiz çünkü bunu merak ediyorlar.
Çok doğru. Tabii ki yani savunma sanayide elde edilecek bir birikim veya bu alandaki özel bir kabiliyet ve yetenek aynı zamanda sivil sektörün de ihtiyaç duyduğu bir şey. Yani bir kabiliyet olacaktır. Bu elde edilen kabiliyetler, yetenekler, bu mesleki deneyimler her alanda zaten işimize kolaylaştıracaktır.
Ve ülkemizin savunma sanayindeki ilerlemesi apaçık ortada. Hakikaten son on on beş yıl içerisinde çok ileri düzeylere getirildi. Bu da hem devletimizin, hükümetimizin bu konudaki iradesi, bu konuyu desteklemesi, önem vermesi, hem de bunun sayesinde nitelikli araştırmacıların, nitelikli insan kaynağı sayesinde olmuştur. Fakat yine şunu da özellikle belirtmek isterim. Bu alandaki nitelikli insan kaynağı hala çok e, gerekli. Yani çok ihtiyacımız var. Savunma sanayinde de olsun, diğer sivil sektörlerde de. Ama özellikle de savunma sanayinde nitelikli araştırmacı mühendislere, teknik elemanlara çok ihtiyaç var.
Evet, peki öğrenciler hangi fakültelere ve bölümlere gelirse bu alanlarda okuma fırsatı yakalayabilirler sizde?
Evet. Özellikle mühendislik fakültesi, temel bilimler, bunlar üzerine yoğunlaşıyor savunma sanayi. Biz de kuruluş aşamasında zaten bu bölümlerimizi açtık. Yani Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemiz var, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi var. Bir de biraz önceki bahsettiğim sebepten gıda ile alakalı, gıda savaşlarıyla alakalı olarak da Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültemiz var. Onu bir tarafa bırakacak olursak özellikle savunma sanayi ile Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi içerisindeki bölümler, Mühendislik e, Fakültesi içerisinde de elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, malzeme mühendisliği, kimya mühendisliği gibi bölümler savunma sanayinde e, iş bulan, nitelikli personeller çok kolaylıkla, çok yüksek ücretlerle iş bulan personeller olmaktadır. Havacılıkta da tabii uçak mühendisliği, uzay mühendisliği gibi veya havacılık ve uzay bilimleri e, bölümleri oluyor veya mühendisliği olabiliyor. Bu alanda yetişen teknik elemanlara ülkemizde şu anda e, nitelikli olanlar için, özellikle nitelikli olanlar için çok büyük iş imkanları var.
Evet, kontenjanları da paylaşalım mı? Tercih kılavuzunda da vardır elbette ama öğrenciler şimdi ilgi duyup eğer araştırıyorlarsa e, kontenjanlarınız nasıldır?
Evet. Evet. Evet, biz şimdi e, güzel bir soru sordunuz. Temel amacımız öyle çok kalabalık, büyük öğrenci kitleleriyle eğitim yapmaktan ziyade az sayıda nitelikli personeller, yetenekli, özel kabiliyetli mühendisler, teknik elemanlar yetiştirmek istiyoruz. Bu nedenle her bölümdeki kontenjanımız yirmi beş kişi. Yani adeta özel bir kolej ortamında hocaların her öğrencide özel e, gayreti veya özel ilgisiyle birlikte yetiştirecekleri bir adeta özel ders, özel sınıflar.
Özel ders gibi aslında değil mi bir bakıma? Evet. Çünkü çok kalabalık sınıfları duymaya alışığız genelde, evet.
Mutlaka. Yani bu doğanın e, şeyi, kanunu, yani ne kadar çok olursa bir kişi o kadar çok kişiyle ilgilenmek zorunda kalırsa doğal olarak ilgi her birey başına düşecektir, öğrenci başına düşecektir. Biz az öğrencimiz olsun, her biriyle tek tek ilgilenebilelim.
Mezun olduklarında iş arayan değil, aranan mühendisler olsun. Bizim temel misyonlarımızdan birisi aranan mühendisleri yetiştirmektir.
Hocam mühendislikte yabancı dil de çok öne çıkıyor. Yani yabancı dil de mutlaka destekleyen çalışmalarınız vardır diye düşünüyorum ama öğrencilere ne gibi faydalar sunuluyor İngilizce konusunda özellikle?
Tabii. Tabii. Ee, çok güzel sordunuz. Bizim eğitim dilimiz Mühendislik Fakültesi'nde, Havacılık, e, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde İngilizce. Yüzde yüz, yüzde yüz İngilizce eğitim verilecek. Çünkü eğitim dili, pardon, bilim dili İngilizce oldu. Dünya artık bütün araştırmalar, yayınlar, her şey İngilizce yayınlanıyor. Birçok yabancı insan İngilizce iletişim kuruyor. Günümüzde İngilizce bilmeden yüksek teknolojiyle ilgili çalışmalar yapacağım demek gerçekçi değil.
Yayınlar da çoğunlukla İngilizce.
Tabii yayınlar, bilimsel araştırmalar hepsi İngilizce. Fakat ülkemizdeki temel sorunlardan birisi de ciddi bir hazırlık programı olmadığı zaman maalesef gençlerimiz İngilizceyi yeterli seviyede öğrenemiyorlar. İstisnalar var mı da vardır ama ciddi bir hazırlık programı olması lazım. Ciddi bir hazırlık programı için de gerekli şart yabancı dilde eğitimdir. Biz Yabancı Diller Yüksekokulu'ndaki arkadaşlarla sık sık toplantılar yaptık. Arkadaşlara önerim şuydu. Mutlaka iletişim, rahatlıkla iletişim kurabilecekleri, okuduklarını anlayabilecekleri veya bir makale yazabilecekleri seviyede İngilizce bilmelerini istiyoruz. Bunu zorlayıcı değil ama keyifli, zevkli. Yani öğrenci derse gelirken, size derse gelirken keyif içerisinde adeta böyle çok sevdiği bir arkadaşıyla buluşmaya gidiyormuş keyfiyeti içerisinde gelecek şekilde bir derslerinizi tasarlayın. Böyle bir model oluşturun dediler. Buna da çok çalıştılar. Hem yurt içi hem yurt dışı bütün İngilizce hazırlık programlarını incelediler. Üniversitemize özgü güzel bir hazırlık eğitim modeli ger- gerçekleştirdiler. İnşallah bu yılda bu modeli ilk öğrencilerimiz öğrenmiş olacaklar. Bu şekilde bu eğitimi almış olacaklar.
Evet, bu eğitimi verecek olan akademik kadro da burada öne çıkıyor. Biraz evet. Özelliklerine değinelim mi?
Şimdi bizim amacımız baştan itibaren nitelikli bir üniversite olmak. Çok öğrenci, çok büyük şehir üniversitesinden ziyade nitelikli üniversite olmak. Bu nedenle de biz hep şunu söyledik, nitelikli üniversiteyi nitelikli akademisyen oluşturur. Bizim alım kriterlerimiz yüksek. Yani bir öğretim üyesi alınırken e, yabancı dil puan seviyesi yüksek, e, öğrencilere seçerken yine bunlar yüksek, araştırma görevlilerimiz hepsini en nitelikli olanlarını seçecek şekilde aldık.
Dolayısıyla hem akademisyenlerimiz çok başarılı akademisyenler, aynı zamanda ülkemizdeki en marka üniversitelerden mezun birçok akademisyenimiz var veya birçoğu yurt dışında yüksek lisanslarını, doktoralarını tamamlamış. Birleşik Devletler'de, İngiltere'de veya yurt dışında post doktora yapmış akademisyenlerimiz var. Dolayısıyla hakikaten akademik kadromuzun eğitim geçmişi çok iyi. Fakat en önemli akademisyenler açısından önemli nokta ise şu, bizim akademik kadromuz arasında sayabileceğimiz. Biz özellikle savunma sanayinde yoğunlaştığımız için savunma şirketlerindeki e, doktoralı çalışanlar da bizde ders veriyorlar. Yani TUSAŞ, TAİ'den, Roketsan'dan veya TÜBİTAK Savunma Araştırma Geliştirme'de çalışan doktoralı çalışanlar bizde ders veriyorlar. Bu
Sektörel tecrübesi de olan bir akademik personel diyebiliriz bu noktada.
Evet, böylece öğrencilerimize sektör tecrübesini de kazandırıyoruz. Bu sayede e, hem özel sektördeki iş tecrübesinin üniversiteye aktarılması, dolayısıyla öğrencilere aktarılması ve buradaki çalışan arkadaşlar da, yani özel sektördeki çalışan arkadaşlar da malumunuz ülkemizin en iyi araştırmacılarıdır. Onlar da seçilerek alınmıştır. Dolayısıyla akademik kadro anlamında hem üniversitemizin kadrosundaki akademisyenler hem savunma şirketlerindeki bu akademik dereceye sahip arkadaşlarla birlikte yürüttüğümüz yüksek lisans doktora programı çok başarılı oldu. Buradaki öğrencilerimiz TUSAŞ'ta, TAİ'de veya Baykar'da çalışmaya başlayanlar oldu. Yani Sivas gibi Ankara'nın doğusundaki bir ildeki üniversiteden artık ülkemizin en yüksek teknoloji firmalarına eleman verilmeye başlandı. Bu da bizim için çok gurur verici ve çalışmalarımızın doğru yolda olduğunu gösterir bir kanıt olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani kadro anlamında her türlü güzel bir yapıyı oluşturduk. Müsaade ederseniz bir şey daha eklemek isterim. Ee, Sayın YÖK Başkanımız Erol Özvar Beyefendi yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Şöyle bir şey. Bu savunma şirketlerinde veya başka bir şirkette de olabilir. Doktora derecesine sahip çalışanlar üniversitelerde part-time çalışabilecek.
Ders verebilecekler.
Ders verebilecekler, tez danışmanlığı yapacaklar. Bizim zaten hemen hemen her öğrencimizin, isteyen her öğrencimizin bir sanayi danışmanı olur. Bu saydığımız ülkemizdeki en gözde savunma şirketlerindeki doktora çalışanlardan birisi öğrencilerimizin sanayi danışmanıdır.
Bu arkadaşlarımız inşallah bu e, YÖK'ün yeni düzenlemesi sayesinde bizde yine ders vermek istiyorlar. Üniversitemizde part-time çalışmak istiyorlar. Bunun da YÖK tarafından mevzuat anlamında önünün açılması bize çok büyük bir artı sağlayacağını düşünüyorum. Zaten başlamıştık. Çok kolaylıkla bu işleri daha rahat devam ettireceğimizi düşünüyorum. Yani öğrencilerimiz sadece akademisyenlerden değil, ülkemizin önde gelen savunma şirketlerindeki doktora çalışanlardan da tez danışmanı bulma, orada staj yapma ve ders alma şansını sağlamış oluyorlar.
Evet, peki öğrencilere burs ve aynı destek konusunda da yardımcı oluyor musunuz? Bunu da sormadan geçemeyeceğim.
Tabii ki mutlaka biz tabii üniversitemiz yeni kurulmuş olduğu için mazisi çok yeni. Ee, birçok tanıtım faaliyeti gerçekleştirdik. Ee, öğrencilere üniversitemizi tanıtmak ve başarılı öğrencileri üniversitemize çekmek anlamında e, birçok çalışma gerçekleştirdik. Bir eksik nokta kalmıştı. Bahsettiğiniz burs olayı. Burs anlamında da Sivas Belediye Başkanımızla bir görüşmemiz oldu. Dedi ki ya öğrencilerimize bu yıl lisansa gelecek öğrencilerimize bu burs imkanı sağlansa belediyemiz tarafından, sağ olsun çok yardımcı oldu Hanım. Yani çok güzel ciddi manada destekler sağlamayı taahhüt ettiler. Bunun protokolü imzalandı. beş yıl süreyle, hazırlık okursa beş yıl, hazırlığı atlarsa dört yıl süreyle ilk beş yüzden gelen öğrencilere on beş bin T L aylık artı dizüstü bilgisayar. beş yüz ila bin arasında dereceye girmiş öğrenciler tercih ederse on bin T L aylık burs artı dizüstü bilgisayar. bin ila beş bin arasında ise beş bin T L artı bilgisayar. beş bin ila on bin arasında ise iki bin beş yüz, on bin ila yirmi bin arasında ise iki bin, yirmi bin ila elli bin arasında ise aylık bin T L artı tablet olmak üzere e, burs imkanlarımız var. Hediyelerimiz var bu şekilde bilgisayar veya tablet, tablet şeklinde. Malumunuz Sivas gibi bir yerde on beş bin T L veya diğer bahsettiğimiz şeyler öğrencilerin çok rahatlıkla e, ailelerine yük olmadan geçindirebilecekleri, belki hatta ailelerine yardım edebilecekleri bile bir miktar, burs miktarı sağ olsunlar Sivas Belediye Başkanımız tarafından e, sağlanacaktır.
Evet, peki Sivas'ta öğrenci olmak nasıldır? Yani konaklama açısından, oradaki e, hayat pahalılığı açısından biraz da bunlara değinelim mi?
Evet.
Oradaki kültürel, sosyal faaliyetler açısından.
Hı hı. Çok güzel, doğru. Öğrencilerin önemli merak ettiği noktalardan birisi de bu.
Evet.
Özellikle Sivas'ı tanımıyorsa. Sivas çok canlı bir şehirdir. Ben ilk başlangıçtan bahsettiğim gibi Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okudum.
Ankara'nın merkezi Kızılay'dır. Sivas'ta da mesela İstasyon Caddesi vardır. Akşam saatinde yediden sonra Kızılay'da pek hayat kalmaz. Canlılığını kaybeder. Ama Sivas'ta saat yazları gece ikiye kadar hayat çok canlıdır. Öğrenciler, gençler e, kafelerde veya gençlerin e, vakit geçirebilecekleri sosyal alanlar çok olduğundan hep dışarıdadır. Çok keyifli vakit geçirirler. Sivas ülkemizdeki en güvenli illerden birisidir. Mesela kız öğrencilerimizden hiç böyle bir rahatsızlık falan olmadan gece geç saatlere kadar şehirde istediği gibi gezip eğlenebildiği, geç saatlerde yurduna veya başka konakladığı eve gidebildiği bir ortamdır. Çok rahattır bu konularda, hiçbir rahatsızlık hissetmezler. En büyük avantajlarından birisi de Sivas'ın konaklama anlamında, yurt anlamında bir probleminin olmamasıdır. Kredi yurtların kapasitesi şu andaki Sivas'taki öğrencilerin taleplerinin e, taleplerinin çok üstündedir. Yani Sivas'ı tercih edecek öğrencinin kredi yurtlarda kalmaması gibi bir problem yok. Her öğrenci, özellikle kız öğrenciler kesinlikle e, gittikleri günden itibaren konaklamaları adeta eskisi gibi de değil kredi yurtlar. dört yüz dört yıldızlı otel konforunda yurtlardır bunlar. Çok rahatlıkla her imkanın bulunduğu, çok düşük ücretlerle kalınabilen bir konaklama imkanı vardır. Diğer bir artısı ise e, havalimanı vardır. İstanbul'a günde üç dört tane uçuş vardır. İzmir'e vardır. Bu yılın sonunda inşallah e, duyduğum kadarıyla Ankara-Sivas arasında hızlı tren seferleri başlıyor. Bitti bunlar. Deneme sürüşleri, e, sürüşleri yapılıyor şu anda. Bu durumda da Ankara ile mesafe iki saat olacak. Yani İstanbul için herhalde iki saat bir ulaşımda geçirin bir yol.
Her gün yaptığımız bir yol bizim. Evet. <laughs>
Burada Sivas'la Ankara arasındaki mesafe hızlı trenle iki saatlik bir mesafeye düşürüyor. Dolayısıyla ulaşım açısından Anadolu'nun merkezinde her türlü imkanın olduğu, rahatlıkla e, Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e de ulaşımın çok kolaylıkla sağlanabileceği bir şey. Belki iki saatlik mesafede Ankara'da ailesinin yanında kalıp gidip gelebilir bile.
Evet, ulaşım da kolay olduğunu söyleyebiliriz öyleyse.
Çok kolay olacak.
Şimdi Anadolu'da on tane ilde ve on üç üniversitenin birleşimiyle oluşan Anadolu Üniversiteler Birliği var ve siz şu an onun dönem başkanısınız.
Ee, ha, evet.
Bu birliğin amacını ve de şu an sunduğu çalışmaları sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Bir buçuk yıl önce pandemi dönemindeydik pardon, o vakitlerde dokuz rektör arkadaşımızı Sivas'ın çevresindeki dokuz ildeki rektör arkadaşlarımızı aradım. Dedim ki ya bazı üniversitelerimiz bazı alanlarda öne geçiyorlar.
Bir tecrübe kazanmışlar. Veya ortak altyapılar var. Üniversiteler benzer altyapıları kuruyorlar. Bu e, ekonomik anlamda sürdürülebilir olmuyor. Hiç olmazsa yakın mesafelerdeyiz. Birbirimizi tamamlayıcı altyapılar kuralım. Veya ortak problemlerimizi yukarılara birlikte taşıyalım. Bir kişi değil, fazla sayıdaki rektörün bunu dile getirmesi çok daha farklı olur diye. Ve birlikte gelişim amacıyla da çeşitli etkinlikler, çeşitli çalışmalar yapalım diye bir buçuk yıl önce kuruldu. Anadolu Üniversiteler Birliği kuruldu. Rektör arkadaşlarımız da diğer rektör arkadaşlarımız da sizden çıktı fikir, dönem başkanlığını siz yürütün dediler. Biz de peki dedik. Bunu bir buçuk yıldır devam ettiriyoruz. Mesela bu, bu kapsamda birçok çalışma yapıldı. Ortak yapılar kullanıldı, altyapılar kullanılmaya başlandı. Bilgi tecrübe paylaşımları gerçekleştirilmeye başlandı. Her konuda uzmanlaşabilen veya e, üniversite olmak mümkün değil. İyi yanlarımızı birbirimizin birbirimizden öğrenme şansını hem akademik hem idari anlamda fırsatlar doğdu. Bu konuda çalışmalar yapıldı.
Şimdi tam tanıtım günlerindeyiz mesela.
Tam tanıtım günlerindeyiz.
Öğrencilerin en araştırma yaptığı zamanlar bu birlik bu anlamda da katkı sağlıyor mu?
Evet. Tabii ki e, bir önce şunu söyleyeyim. Birkaç ay önce e, birlik olarak Ar-Ge ve proje pazarı düzenledik. on üç üniversite birlikte Yozgat'ta Bozok Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Ar-Ge ve proje pazarı düzenledik. O kadar güzel bir ortamdı ki görmenizi derdim. Yani cıvıl cıvıl gençler gelmişler, herkes proje fikri, projelerini sergiliyorlar, iş insanları gelmiş, projeleri inceliyorlar. Çok güzel bir ortamdı. Orada yüz yirmi iki bin lirada ödül dağıtıldı. Bunun da yükü paylaşıldı. Birlik olarak tercih döneminde de rektörler olarak şöyle bir karar almıştık. Her il, bu on üç ilden her il ev sahipliğini üstlenecek ve diğer on iki üniversite oraya gidecek. O ildeki öğrencilerimize hem üniversitelerimizi tanıtacağız, hem tercihlerinde rehberlik yapmak amacıyla fuarlar düzenlemeyi planladık.
Şu an aktif fuarlar var zannediyorum ki.
Şu anda pazartesi, önümüzdeki pazartesi Erzincan'dan başlayacak ilki. Erzincan'dan sonra Sivas, Tokat, Amasya, Nevşehir, Niğde, Yozgat, Kayseri, Malatya, umarım hepsini hatırlayabildiğimi söylemişimdir. Toplam il oluyor.
Öğrencilerimiz bunu araştırabilirler internet sitelerinden.
Evet.
Evet.
Çok doğru. Anadolu Üniversiteleri Birliği Tanıtım ve Tercih Fuarı şeklinde görebilirler. Buralardaki gençlerimize, velilerimize, hatta öğretmenlerimize, rehber öğretmenlerimize de burada hizmet vereceğiz. E, malumunuz genelde bu fuarlar büyük illerde oluyor. Mesela yarın bizim yine C N R'da bir fuar düzenlenmiş, çok katılımlı. Orada da stand açıyoruz.
Doğrudur.
Ankara'da açılıyor.
Son, son dakikamıza girdik. O yüzden sizden şimdi özellikle neden sizin üniversitenizi tercih etmeliler tavsiyelerinizi böyle birkaç cümleyle alabilir miyim?
Evet. Evet, peki.
Üniversitemiz bir kere sıra dışı bir eğitim modeli gerçekleştirdi. Özel sektörle, ülkemizdeki en yüksek teknolojiyi üreten ve çalışan özel şirketlerle birlikte eğitim oluşturuyoruz. Bunu lisansta da oluşturuyoruz. Lisansta açılan bölümlerimizdeki derslerin hepsi bu özel şirketlerdeki çalışanlarla birlikte oluşturulmuştur. Derslerin içerikleri bu şekilde oluşturulmuştur. Burs imkanları çok ciddidir. İkinci bir şey, kısa bir şey daha söyleyeyim. Sivas'ta Aselsan Hassas Optik vardır. Ülkemizdeki optik alandaki en önemli firmalardan birisidir. Genel müdürüyle yoldayken görüştüm. Dedi ki hocam sizin öğrencilerinize iş garantisi de vermek istiyoruz. Derece yapmış öğrencilerimize Sivas'ta Aselsan Hassas Optik'te de çalışma imkanı, iş garantisi veriliyor. Bunun da önümüzdeki günlerde protokolü imzalanacak, yönetim kurulunda görülmüş, karara bağlanmış.
Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz
Yani artısı çok fazla olan bir üniversitemiz. Bunu tercih kılavuzlarında, pardon, sosyal medyalardan ve üniversitemizin web sayfasından veya direkt iletişime geçerek personellerimizle daha detaylı alabilirler bilgilerini.
Tabii. Tanıtım ofisleriyle görüşülebilir, fuarlar takip edilebilir.
Evet, fuarlar takip edilebilir.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi ve üniversitenizi tanımaktan dolayı çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Sağ olun.
Tercih Rehberi'nin bu bölümünde sonuna geldik. Savunma teknolojileri ve tarım bilimleri alanında ihtisaslaşmış olan Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni tanıdık. Öğrencilere vaatlerini dinledik. Sektörel iş tecrübeleri, öğrencilere akademik bilgi gibi birçok fayda sunuyor. Ee, internet sitesinden tavsiye, e, izlemenizi de tavsiye ediyoruz. Rektör hocamız Profesör Doktor Sayın Mehmet Kul bizimleydi. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.